Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'den sizlere çok güzel bir sürpriz var.
Oley!
Ben de çok severim sürprizleri Tonguç'um.
Yaşasın!
Biliyorsun yaz okulu kampımız başlıyor. 4. sınıfı bitiriyoruz ve 5. sınıfa geçiyoruz. İlk öğretim bitip ortaokula geçiyoruz. Ve bunu yaparken de yaz okulunda hazırlık kampımızda 4. sınıfın tekrarını yaparak 5. sınıfa mükemmel bir ön hazırlık yapıyoruz. Biz de dedik ki öğrencilerimiz bu sıcak günlerde hem enerji depolasınlar hem de çok güzel bir sürprizi hak ediyorlar dedik. Sizler için süper bir sürpriz hazırladık. Sınıfınıza özel hazırlık setinde 1 GB internet hediye.
Yaşasın!
Mükemmel bir hediye veriyoruz sizlere. Gerçekten çok güzel bir hediye.
Oley!
Tonguç, internet hediyen nasıl aktif ediliyor? Bunu öğrenmek istiyorsan istersen gel bu videoyu izleyelim beraber.
4'ten 5'e hazırlık setimizi aldık. Setimizin içindeki herhangi bir kitabı çıkarıyoruz ve kitabımızın arkasındaki şu parlak bölümü nazikçe kazıyoruz. Sonrasında TATS uygulamasını açıyoruz ve uygulamadaki kitap aktivasyonu bölümüne kazıdığımız bu kodu girerek kitabımızı aktif ediyoruz. Kitap aktivasyonu sonrası ekranımızda bir kod görüyoruz. Bu kod aynı zamanda mail adresimize de geliyor.
E-posta adresinizi hatırlamıyorsanız TATS'ta hesap bilgilerim bölümüne girip kayıtlı e-posta adresi bölümünden mailinize ulaşabilirsiniz.
Çıkan kodu 6610'a SMS olarak gönderiyoruz. Sonrasında bize bir link gönderiliyor ve bu linke tıklayarak 1 GB hediyemizi kullanmaya başlıyoruz.
Eğer operatörünüzden böyle bir hata mesajı alırsanız farklı bir telefon numarasına da 1 GB hediyenizi tanımlayabilirsiniz.
Hediye internetin tanımlanması operatör kaynaklı biraz zaman alabilir fakat endişelenmeyin, kısa bir sürede bu işlem gerçekleşiyor. Bu arada 1 GB internetinizi hemen tanımlamak zorunda da değilsiniz. Ne zaman ihtiyacınız olursa 6610'a mesaj atarak hediye internetinizi kullanabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar.
Tonguç ile yaz okulu sürprizlerle dolu. Hepiniz arkadaşlar yaz okulumuza bekliyoruz. Size en yakın Tonguç Kırtasiye'den 4'ten 5 hazırlık setini alabilirsiniz. Hadi bakalım, görüşmek üzere. 4'ten 5'e kampımız sizleri bekliyor.